A101 20-26 20 Mart haftasında 10 liralık alışverişe verdiği ürünlerden bir tanesi Nestle dörtlü çikolata paketiydi. Bu 11 lira 95 kuruşa geliyordu. 25 lira 95 kuruştan inmiş fiyatıydı. Diğeri Papia Kaudalıydı. Onu almadık. Evde yeterince vardı. Şöyle güzel bir paket gördük. 1927'den beri gelen ustalığımızın ve çikolata tutkumuzun eseri. Evet, %60 bitter çikolatalı. Bu tabi bitter çikolatası daha lezzetli oluyor. Sevenler için daha pahalı oluyor. Nestle 1927. Evet, %60 kakaolu bitter çikolata. İçindekiler kakao kütlesi, şeker yağı, azaltılmış kakao tozu, süt yağı, kakao yağı, emülgatör, ayçiçek lesitini. Evet, ayçiçek lesitini olması güzel. Evet. İçinde sakıncalı bir madde yok. Doğal aroma verici vanilya, fındık var, antep fıstığı var, badem var, buğday var. Evet. Bu ürünün zaten ucuz olmasının, kampanyalı olmasının sebebi fındık, antep fıstığı, bademi bir arada barındırması. Yani normal fiyatı zaten bunun paket fiyatı 6 lira bu Nestle'nin. Ama biz bu hafta 3 liraya aldık. Bilemiyorum, aldığımız A101 markette bayağı azalmıştı. Ben hafta boyunca bulunur diyordum ama yoğun talep var sanıyorum. Daha önce de gelmişti. Bir iki sene önce bunu hatırlıyorum. O zaman bunu dörtlü paketini 5 liraya almıştık. 2 sene, 3 sene değil sanıyorum. 5 liraya almıştık. Şimdi tabii enflasyon böyle bir şey. Kakao kuru maddesi en az %60'tır. Evet, enerji 100 gram için işte bunlar da yazıyor burada. Bunlar da yazıyor. Bir paket 60 gram yaklaşık 2 porsiyon içerir. Bir porsiyon 25 gram, yaklaşık 5 parçasına bir porsiyon olarak da tüketin diyor. Gerek kahvenin yanında gerekse akşamları atıştırmalık olarak tüketin diyor. Çikolata severlere A101 60 gramlık 4 tane Nestle çikolata getirdi bu hafta. Evet, paketi böyle. Bunu paketin yırtmadan açılma imkanı var. Yırtmadan açılma imkanı var. Aldık içinden bir tane. Evet. Bir tanesini aldık. 3 tanesi içinde kaldı.
Evet, bir tanesini aldık. Tekli satılmaz. Olur da tabii insanlar ne yapar? Alır marketler. Bu ürünü ne yapar? 3 liraya alır, 6 liraya satmak ister. Ama tekli satılamaz. Bu bir kampanya ürünü. Evet. Son kullanma tarihin yaklaştığı için mi acaba kampanyaya girdi? 28.01.2022 var. Son kullanma tarihine de yaklaşık bir 10 ay var. Son kullanma tarihinde de sıkıntı yok. Açıyoruz paketi. Açıyoruz paketi. Evet. Üzerinde acaba görebileceğiz mi? Neyi görebileceğiz mi? Fındık parçaları falan görebileceğiz mi? Yoksa toz halinde mi karıştı? Parça olarak mı tutturuldu diye paketi açıyorum şu anda. Evet. Gördüğünüz gibi Nestle 4, 8, 12 parça. Hemen şöyle ilk sırada dörtlüsünü kopardım. Bir tanesini aldım. Evet, şu an tadımı yapıyorum. Bitter çikolatayı aldım ama öyle acı bir bitter değil. Tam şekeriyle birlikte kıvamlı bir şekilde karıştırılmış. Gerçekten A101'den bu hafta A101'den bu hafta sevenler ekstra sütlü var. Ha, evet. Ben sütlüyü almışım. Neyse. Bitter olanı var. İçinde ekstra sütlü var. Bitter olanı var. Bitter olanı var. Ekstra sütlüsü var. Tamam. İki tanesi ekstra sütlü. İki tanesi bitter. Bana da zaten bitter tadı gelmemişti. Ekstra sütlü. Evet, yoğun bir süt tadı gelmişti. Sevenler işte dediğim gibi paketin tanesini 3 liraya alma imkanı var. 10 liralık alışveriş. Ne alırsanız doluyor. Ekmek alsanız sayılıyor. Yumurta alsanız, küçük bir süt alsanız sayılıyor. Evet. Bu videomuzda bu kadar. Haftaya bakalım A101 marketler 10 liralık alışverişe ne verecek?